Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün kuzenlerimle P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, hoş gel hoş geldin Sami.
Hoş bulduk.
Arda biraz uzak, uzak. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Gel, gel sen de şuraya otur.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şey arkadaşlar, dev mumya boss oynayacağız. Oraya atlayacağız yani. Arda atlıyor.
Evet.
Atlasın.
Bir dakika. Biraz uzun sürecek canınız. İsterseniz atlayın buralara yani.
Bunlar ya.
Yani ya da ben dur. Bak Arda hala yapıyor.
Bunlar
Da biraz zor, gene dönüyor da gene zor dönüyor.
Hatta
Az daha bunu düzelt. Az öncekine göre biraz daha şey.
Kanka o zaman aa geç kalmışsın.
Geç kaldı Arda.
Olsun. Yakın.
Oğlum dönmüyor bak. Şunu düzelt ya. Nereden düzeltiliyor?
Hassasiyete gir.
Girdim.
Ee, oradan tamam ben ben seninkini geri ayar.
Militali.
İyiydi yani benimki hiç dönmüyor. Şimdi dürbünleri oynatma istersen.
Orada piramit var. Piramit.
Dürbünlerle alakalı.
Orada piramit var.
Tamam şimdi.
Piramit orada.
Ne diyeyim? Oldu mu yani?
Bulutu yükledi. Oğlum.
Tam yüklendi bakayım. Heh.
Ha, ha bak oldu mu?
Oldu.
Tamam. Kanka altımızdaki yere atlayacağız.
Benim
Onun içinde bir dakika, bir buçuk dakika bekleyeceğiz.
orada biraz beklememiz gerekiyor. Aynen biraz bek.
Sen burada durdur istersen.
Ama adam gelirse nasıl sıkacağız?
Kanka.
Burayı
Hayır şuradan toplarız diyor.
Yat yat.
Şuradan yapalım.
bak at. Şuraya gidelim mi?
Evet gidelim.
Şuraya mı?
Şuraya.
Oraya, oraya neresi?
Konum işaretlendi.
Oradan adam sıkıyor, oradan adam sıkıyor.
Sami gitme, orada adam var. Üç kim?
Gel gel. Şöyle bir yere yatın. Bekleyelim böyle.
Bekleyelim mi?
Hı hı. Bak benim yattığım gibi yatın böyle.
Ya kaç saniye saniyesi var mı?
Hı hı.
Kaç?
Son altmış saniyesi var.
Ve bir dakikası kalmış. Yat.
Antik güzel mi yani? Ana antik.
Yattım ben. Sami sen de gel. Ha Sami'ymiş zaten.
Olmadı adam yumrukla. Oğlum oraya şey yapmayın, çok belli oluyorsunuz. Ben saklanarak şey yaptım, yattım.
Ha gel sen başka bir yere. Ha Arda'nın yanına şöyle. Çimlere. Aa, yattım ben.
Burada.
Şöyle durdum ben.
Ben bu.
Aha.
Kaç saniyesi var?
Adam adam var. Adam var.
Ben bot bot.
Bot mu?
Tamam öyle.
Yumrukla gitsin.
Yani.
Silahını falan alırız.
Hüseyin Hüseyin gel gel.
Geliyorum ben. La yanlış tuşa bastım.
Bak ölüyorum. Ölüyorum.
Oğlum vurun şuna.
yirmi, o, yirmi beş saniye kaldı kanka. Gel gel gel.
Lan bana niye vuruyorsunuz?
Gel gel. Yatın bak adamlar gelecek.
Kaç saniyesi var? Botu öldürüp silahını alacağız.
O on beş, on dört, on üç, on
Oğlum kesin.
Öldü.
iki. Kanka sen başlatabilirsin. Başlat bence videoyu.
Hiç durdurmadım ki ben.
Ha tamam o zaman.
<laughs> Ge- ben geldim.
dört, üç, iki, sıfır. Ee, niye olmadı?
Bur- oraya gideceğiz galiba.
Devin gelmesini bekle diyor.
Bende silah var. Adam gelirse gene alırım. Lan M dört yüz A bir seni hiç sevmiyorum bu silahı ya.
Hani?
Şunu M dört yüz A bir.
Ha.
M dört yüz on
Ee, kanka
Ben de abiyle ben
altı olsa gene neyse.
işaretlediğim yere doğru gitmemiz lazım bizim.
yapayım.
Ya şöyle yoldan gidelim kanka da araba buluruz belki.
Kaç numara? Bir sarı mı? Sen nereye işaretledin? Gatka'ya mı gideceğiz?
Ana yakınmış lan. Boss gelir. Beklerim bence orada biz.
Neyse ben burada bekleyeceğim.
Bekleyelim burada.
Aynen şu gitme yerinde bekleyelim. Boss geliyor.
Yalnız adam bana sıkarsa bir tek ağrı kesicim var ha.
Silah bana ver istiyorsan bana onunla oynarım.
Şimdi. Hiç sevmiyorum silah da gene alırım. Bak tekliyor ya.
Oğlum teklisiyim benim için. Umurumda değil.
Dur tekli yap da bari. <laughs>
Tekli daha kötü olur.
Sen kaç?
Nerede bu boss ya?
Gelecek oğlum bekle.
Ha o da çok uzak.
Aslında şuraya gidebiliriz.
Yok yok.
Yok.
dokuz yüz metre. Tamam bekle.
Neyse o gelsin boss. Biz başlatalım arkadaşlar.
Ee, biz nasıl ola?
Başlat.
Evet arkadaşlar geldi boss. Havaya çekecek bizi şimdi, buradan çıkmayın aman.
Aynen. Gel.
Bot öldürdük bir tane. O yüzden silah var.
Ben de bir tane. Kafada kafasına.
Ne zaman çekeceğim bizi? Acı abi.
Aynen. Biraz şimdi çekecek bir dakika.
Çeksene abi. Sonra silah silah bulduktan sonra ha, gidiyoruz.
Hadi çekiyor. Yürü.
Ay oynatamıyoruz.
Nıt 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 nıt. Geldi mi?
Dört mekanik böcek öldür diyor.
Aynen o lazım. Lan?
Oğlum ben niye havadayım?
Ana adamlar var, adamlar var, adamlar var.
Ha.
Hemen alın bir şeyler.
Loot yapın, silah bulun, Scar'ı aldım. <laughs>
Ya ben alacaktım oğlum ya.
Ben aldım.
İkimiz al.
Oğlum buradan çıkamıyor muyuz başka bir yere?
Mekanik böcek. Aldım.
Öldür onu.
Aşağı doğru.
Ben aşağı indim. O seviye üç yelek buldum.
Oğlum bana da silah ver.
A K buldum.
Tamam güzel. Hızlı lootladım ben.
M dört yüz A biri bıraktım, alırsınız. Abi böcek öldü. Jeton verdi. İyi. Dur şuraya daldım ben. Kas.
Kanka gel gel boss şurada gel.
Dur oğlum bir loot yapalım.
Aa böcek. Böcek bir şey buldum.
Boss öldürürler ama hemen söyleyeyim.
İyi o zaman biraz daha yapalım loot. Oğlum şuraya.
Bir dakika lan bir şey merak ettim. Hassasiyet sıfır. Derken Sami öldü.
Nerede Sami?
Benim öldüğümün önünde.
Sami sen şimdi farklı bir yere atlayacaksın. Sen ölmedin yani. Böcek topladı, toplamadıysan ölmüşsün.
Ben bir tane öldürdüm böcek.
O ne lan? Yılan, yılan.
altı x buldum mu?
Yılan var. Öldü.
Kral Kobra vardı, onu ben de öldürdüm. Kit verdi.
Kanka ben bir ağrı kesici için.
Ben ben de ben de atladım ya.
Gel gel boss burada.
Nerede?
Çık yukarı, çık yukarı.
Oğlum neredesin?
Ne?
Bana gel. Dur ben sana geleyim. Adam gösteriyor.
Mumya.
Oy bayıldım ben.
O adam işte o adam beni öldürdü.
Aa, mumya savaşı geliyor.
Oğlum ben adamı göremediydim ta ya. Arda gel beni kaldır.
Bir dakika.
Adam var galiba.
Nerede?
Onlar ne? Şuradan bastı gittiler merdiveni.
O
Arda arkanda mumya savaşçısı var. Hadi beni kaldırabilirsen kaldır.
Aa, koş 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 koş.
Ya ne o? Ya öf. Buraya mı doğacağım ben? E ben niye geri doğmadım?
Oğlum yürü git ya.
bende böcek olduğu için yanım var.
Ben de bir tane öldürdüm.
Bak. Ana
Kaç tane öldürmem gerekiyordu?
bir tane almam. Hayır, öldürmek değil.
Aa, öldüm. Rahat öldüm ben.
Oğlum beni niye kaldırmadın ki orada ya?
Oğlum nasıl kaldırayım adam yanıma?
Evet arkadaşlar, Sami bizi canlandırdı sağ olsun.
Of, altı yüz.
Oğlum bizde altı x var da öldük biz. Bende iki tane vardı hem de. Minozi bir de tabanca buldum. Başka hiçbir şey yok.
Sıkar Uzi.
Minyon.
P P on dokuz buldum bir. Başka yok. Bir de Uzi var işte.
Ben başka bir yere.
Büyük Uzi de mi var? Mini Uzi diyorlar ya.
Vallahi bilmiyorum. Ben ona Minozi diyorum. Normalde Uzi yazıyor da P U B G'de. Ben kaldım yere tüküreyim.
Ya ne yapıyorsun? İyi oyun. Önemli oyun.
Üst kata gidiyorum ben şuraya.
Bir şey olmaz neden?
Arda da üst kattayım. Şu kitibi alayım ben. Kit lazım olur.
Abim bir şey diyor mu? Ben abine hep dövüyorum oyundayken. Evet. Bak bir şey diyor mu abi? Aa, evet. Benim acil yelek melek
Ama ben istemiyorum.
Oğlum bir silah bulamadım ya.
bulmam lazım. Ben de yelek bulamadım ha.
Yelek bende seviye bir var.
Tamam ona bile. Bende de.
Oğlum bir seksen altı şey bu falan buldum. Çanta seviye üç.
Ee, bize araba lazım.
E benim atladığım oldu.
Hele şükür bir A K buldum ha.
Araba vardı. Niye oraya atlamadınız?
Senin yakındayız.
Vallahi vardı.
Senin yakındayız biz zaten.
Yo, uzaktasınız.
Sami gitmiş.
Ben ben gittim.
Niye gidiyorsun?
Canım istedi.
<laughs> Ölürsen gelemeyiz bak Sami.
Bu ne kokuyor lan? Bir şey kokuyor.
Ne yapayım?
Yani beni niye kurtarmadınız deme. Arbelat adamdır ha. Söyleyeyim.
Ali, Ali Belat mı?
Arbelat.
Ali Belat.
Oğlum ben yanlış.
Oh işte. Oh iyi.
Ben biraz lootlandım Arda burayı. Lootladım.
Vallahi kanka.
Ben de buraya lootlayacağım.
Zaten burada araba var bir tane.
Yelek bulursan söyle.
Burada bir...
Ben yelek arıyorum.
Oğlum ben yeleği kendime bulayım bir. Kask var istersen.
Kanka hassasiyet şu an benim sıfır.
altı tane şeyim var. Ee, satın alma şeyinden belki yetişir. Buraya girdim ben girdim.
Ya güzel bir silah bul ya oyun.
M dört yüz on altı isteyen varsa vereyim yani.
Ben de bunu.
Önemli değil.
Biliyor musun? Sen futbol oynayamıyorsun.
Neredeyiz oğlum biz ya? Ne taraftayız?
Oğlum arabayı al da gidelim ya.
Aynen alan geliyor. Hadi gidelim.
Yasa Polonya. Dayı şu.
Alan ne tarafa verdi? Poçinki'ye verdi alanı. Hadi araba var gel.
Poçinki'ye mi gideceğiz yani?
Evet.
Ben alana girmek üzereydim, gittim.
Arda alayım mı seni arabayla?
Arabaya gel. Hı hı. Gel oğlum, nereye gidiyorsun?
Dur geliyorum.
Geri gel.
Ya canım.
Dön.
Valla ben koşarak sana yetişiyorum. Ha dur.
Bin. Bin.
Binemedim. Lan dur.
Poçinki nerede?
Ha, hadi gidelim.
Poçinki. Poçinki.
Hadi lan.
Kanka bak hassasiyete bak.
Benzin aldın mı sen?
Yok oğlum bir sürü var ya. Bak hassasiyete bak.
Ben
Bak.
Oh. Sağa bakacağım diye.
Olsun boş ver. Bak A K, A K çok seken bir silah. Öyle de sekmiyor.
Ya tamam oğlum boşa mermi harcama.
Ya aa şu şuraya gir gir gir.
Şuraya duralım mı?
Lazım bura bize.
Aynen burada silah olabilir.
Aa, kanka arabamız var. Alana hızlı gideriz.
Ben daldım gel. Kit.
Kanka dört böcenek.
ne yapıyorum ben?
Alıyorum.
Aa, mumya bak.
Mumya var. Lan kıpırda. Ne oluyor? Kıpırdamadı bu adam bir.
Aa, yanında, yanımda da var.
Ne?
Mumya bu. Hayır hayır hayır. Hüseyin vur şuna ya.
Oğlum ne oluyor hassasiyeti? Alan geldi.
Alan çok vuruyor kanka, kaç biz. Biz kaçalım ya.
Bas arabayı al arabayı.
Gel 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 gel.
Bin bas. Bas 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 bas.
Benim de bir şeyim yok.
Kit, ben kit basabiliyor muyum?
Basarsın. Ama ben basamam.
Bir kit basayım hemen.
Hadi ya alana yetişiriz.
Basamıyorum.
Basamıyor musun?
Yetişiriz yetişiriz. Hah, girdik bas Arda.
Yetiştik. Kanka başka var mı şey?
İşaretle kendini de.
Aslında şu Pochinki.
Poçinki'ye kırmızı verdi. Biz varasıya kadar gider.
Evet. Evet. Aa karşıda.
Oğlum nerede durur?
Aa, aa bizim eski geldiğimiz yeri hatırlıyor musun?
He. Dur ha çarpma. Zaten canım az.
Benim de.
Alana girdik. Dur bir şurada cam basalım.
Dur dur. Aynen şurada basalım.
Ben Poçinki'ye geldim.
Ben basıyorum.
Ben basıyorum ben de. Oğlum senin de şey daha güzel lan.
Ne?
Ee,
Evlere bir geleyim.
Ne oldu?
görüntü.
Hı.
Ben bastım bin.
Ben de basıyorum.
Hadi gidelim.
Dedim.
Aa karşında lan. Niye
Arkaya
Siz benimkini Oğlum benim tuvaletim geldi.
kaçalım?
Sami nasıl oynayalım biz seninkini ya?
Kendimizinkini zor oynuyoruz.
Yere varasıya kadar ben Sami'de oynuyorum.
Ana Poçinki, Poçinki de gitti. Oyun alanında da değiliz. Şimdi bitti oyunumuz.
Yok ya. Sami ben tuvalete gidiyorum, benimkini oynayın dedi.
Hüso, Hüso.
He. Oy.
Ölüyorum. Benzin yetecek mi ki? Kanka Sami'ye geldik lan. Dur seni alayım da.
Sami binemiyor ki bu araba.
Harbi lan. Sami'nin arabayı alalım.
Sami'nin araba üç kişilik mi?
Dört.
Tamam. Sami'nin araba nerede?
Burada gel.
Hı.
Senin telefondan da gir.
Sen götür onu, ben de orada bineyim. Bin.
Nerede?
Arka arka.
Göremedim mi? Tamam.
Tamam. Bas.
Burada dursun.
Sami'nin pek iyi silahları yok. Senin ne var?
Ben de M dört altı.
M dört yüz on altı A K. Aynı bende de var.
He.
Ver ben süreyim, ver.
Dur dur onu.
Peçetem yok. Peçete ver Beyza şu çocuğa. Arda sağ yap. Şurada lootlanalım biraz.
Benzin bitti.
Puh. Sami'den çık.
Hüsnü abi. Hüsnü abi.
Oğlum ben <laughs>
Ben geldim.
Oğlum ben Sami'ninkiyle uğraşacağım diye.
<laughs> Oğlum gel gel.
Hadi lan Sami.
Sami gel. Sen poposunu siliyordun şu. Gördüğünüz. He çıkmış bak. Oğlum ben daha... Oo ben nasıl... Yeleğim yok daha. Birinci seviye biliyor musun?
Benim de yok. Abi bu oyunda şunu istiyorsun bir gelmiyor ha. Söyleyeyim bunu.
Kanka ben üçüncü, birinci seviye yelek istiyorum. Aa çıktı.
Silahlarım iyi sağlam. Kaskım da seviye iki. Yan eve.
Aa kanka yelek değil de kask çıktı sonunda.
Ben de çanta buldum. Seviye bir. Yelek buldum seviye bir.
Geldim.
Bu zaten
Ha gel.
Telefon nerede?
Al.
Ha.
Kucağımda.
Aferin lan.
Aferin o.
Scar var, isteyen varsa alabilir. Sami gel, Scar var burada.
Ya niye geldin getirdin? Ne kadar Pochinki'ydim.
Ama Poç Pochinki'deydin de alan geldi.
Peçinki'de.
Pochinki.
Oğlum hala seviye bir ya.
Benim de.
Hayır dur, yakıt bidonu var şurada, onu alayım, lazım olur.
Bana bakayım bakayım bakayım. Ana T K T K T nerede?
S K S yok ki.
Oğlum bak buranın bir bug'ı var da tamam ben yapamıyorum ama onu.
Aa aram adam a, a,
Dur çatıya çıkıyorum ben.
Abi ya abi T K
ne?
Ne?
T nerede ne?
Scar var gel, konum işaretliyorum bak.
S K S değil ya.
Scar var, Scar.
Hayır, bana keskin nişancı lazım.
Scar var burada bak, söyleyeyim yani.
Yok yok.
Senin silahların kötü.
Ben ben arabayla gidiyorum ya.
Sami gitmiyor, araba yok başka.
Şuradan
Oğlum şuranın bug'ı var, çıkamadım bir.
Ha? Oğlum hadi ya.
ben gideceğim ya, sıkıldım.
Alo adam var, ben adamla şey yapıyorum, siz ne yapıyorsunuz?
Geliyor. Oğlum al. Bekle. Oradan sıkmaya çalışacağım. Buradan. Oğlum dürbünüm mü yok benim?
Bana sıkıyor lan bu. Onu
Aldın mı?
aldım. Adam gerçek, adam gerçek.
Dürbün varsa bana bir dürbün. Bizim burada da var adam. Harita gösteriyor.
Evet bana çıktı.
Gördüm ben adamı. Lak var adamda. Oğlum A K'ye geç. A K'ye geçmedi bir ya. Bayıldım ben, çabuk. Yardım edin.
Oğlum adam nerede?
Sami sen bana gel bana.
Ya dur sen. Gel, gel sana.
Gel buradayım. Adam sıkmıyor gel. Görmedi seni. Ben canını azalttım onu.
Hmm.
Orada kar doksan sekiz bulmuş.
Ya abi gel ben.
Ha? Ya burada adam, burada adam, burada adam, burada.
Geldi adam geldi adam geldi adam geldi. Sami sık.
Ya abi ya.
Ya ne? Ne kızıyorsun bana?
Anne.
Beşinci olduk ya.
Abi.
Rakip Sami görmese iyiydi.
Anne şeyde yandan başlamıştı bu.
Başlamamış. Ben ne yapayım?
Evet arkadaşlar.
Ama Erangel oynamayalım ya.
Niye?
Erangel uzun sürüyor. Her şeyi buluyorsun, ondan sonra geliyor adam seni arkalıyor, ölüyorsun.
Olsun ya, Erangel güzel. Neyse arkadaşlar, video çok uzun oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.